Fototerapi nedir? Fototerapinin altında yatan bilim neredeyse 100 yıldır biliniyor ve vücut sağlığını geliştirmek için ışığı kullanıyor. Kırışıklıkları azaltmak ve diğer ciddi deri hastalıklarını tedavi etmek için kullanılan düşük düzeyli lazer tedavisi gibi modern fototerapi yöntemleri bilimsel açıdan oldukça iyi anlaşılmış durumda. Bu yeni bir fikir de değil. Bundan 2000 yıl kadar önce antik Yunanlar farklı renkteki ışıkların vücut üzerindeki etkilerini araştırıyordu. Vücudun belirli yerlerine renkli camlarla güneş ışığı vererek sağlıklı yaşamı destekleyen eski Mısırlılar da bu konseptin farkındaydı. Fototerapi bantlarımız nasıl çalışır? Vücudunuz ısıyı kızıl ötesi ışık biçiminde yayar. Vücuda yapıştırılan bantlarımız bu kızıl ötesi ışığı tutar ve bu sayede ışığı belirli dalga boylarında yansıtır. Bu proses cilt üzerindeki belirli noktaları stimüle ederek vücudun her bir LİFEWAVE bandının sağladığı benzersiz sağlık faydalarını açığa çıkarmasını sağlar. Bir LİFEWAVE bandını diğerinden farklı kılan şey nedir?